Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarında. Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle.
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Tokat Gündem, gazeteden öte çalışmalar. Tokat Gündem, senaryosu baştan yazılan bir filmin hikayesi değil, doğru bildiklerini gerçekleştirdikçe bilmediklerinin önü açılan, içi heyecan dolu bir ekibin öyküsü. Kısıtlı imkanlara rağmen ha gayret diyen bir ekibin hikayesi. İlişkilerini ikili menfaatlerden çok toplumsal fayda üzerine kuran, gönül teli her nameye çalmayan bir ekibin ortak çalışmasıdır Tokat Gündem. Ülkemizde para politikalarının ardı ardına başarısızlıkla sonuçlandığı, devalüasyonların yaşandığı, hatta köşe yazarlarımızdan Okay Karacan'a göre çarkların dönmediği bir dönemde yayın hayatına gözlerimizi açtık. Kısıtlı imkanlara rağmen içi heyecan dolu küçücük bir ekiple paslanmış çarkları döndürmeye katkı yapmak arzusundaydık. Sadece bölgemiz için değil, ülkemiz için de. 20 yıllık yayın hayatımız boyunca sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiren grubumuz, yerel yayıncılığa da farklı bir anlam yüklemiştir. Sporun kardeşliği çerçevesinde ilçeler arası Gazi Osman Paşa turnuvaları, bölgesel sorunların tespitleri ve halk ağzından çözüm önerileri için saha araştırmaları, bölgemizin uluslararası tanıtımına katkı için Guinness Rekorlar denemeleri, ulusal basın organizasyonlarında 2007, 2008, 2009, 2014 ve 2018'de Ulusal Basın Tokat'ta Hey 15'li tiyatro çalışmaları ve kritik zamanlarda basın toplantılarıyla ülke bölge sorunlarına katkı yapmak adına gerçekleştirdiğimiz televizyon programları. Gazeteden öte çalışmalarımız toplumsal beklenti ve ihtiyaca göre ödün vermeden devam edecektir. Tarihin hiçbir döneminde ülkesine ve milletine bağlılıktan ödün vermemiş, bütün fırsatları ülke ve millet adına değerlendirmiş ve bu kültürü benimseyen bir ahali yapısına sahip olan Tokat, bu iyi niyet, samimiyet ve hoşgörü duygularının karşılığını bundan sonra fazlasıyla alacağına inanıyoruz.
Tokat'ı gelecekte fırsatlar kenti yapacak, tarihi ve kültürel zenginlikleri, bozulmamış doğal coğrafyası, verimli toprakları ve en önemlisi de ülkemiz geneline yayılmış ciddi insan kaynaklarına sahip olmasını en büyük fırsatlar olarak değerlendiriyoruz. İnsanlığın geleceği küreselleşme kıskacında pençeleşirken, dünyada bunca fırsatların bir arada bulunduğu coğrafya oldukça sınırlıdır. Gücümüzün farkında mıyız?
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle.
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Tokat Gündem, gazeteden öte çalışmalar. Tokat Gündem, senaryosu baştan yazılan bir filmin hikayesi değil, doğru bildiklerini gerçekleştirdikçe bilmediklerinin önü açılan, içi heyecan dolu bir ekibin öyküsü. Kısıtlı imkanlara rağmen ha gayret diyen bir ekibin hikayesi. İlişkilerini ikili menfaatlerden çok toplumsal fayda üzerine kuran, gönül teli her nameye çalmayan bir ekibin ortak çalışmasıdır Tokat Gündem. Ülkemizde para politikalarının ardı ardına başarısızlıkla sonuçlandığı, devalüasyonların yaşandığı, hatta köşe yazarlarımızdan Okay Karacan'a göre çarkların dönmediği bir dönemde yayın hayatına gözlerimizi açtık. Kısıtlı imkanlara rağmen içi heyecan dolu küçücük bir ekiple paslanmış çarkları döndürmeye katkı yapmak arzusundaydık. Sadece bölgemiz için değil, ülkemiz için de. 20 yıllık yayın hayatımız boyunca sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiren grubumuz, yerel yayıncılığa da farklı bir anlam yüklemiştir. Sporun kardeşliği çerçevesinde ilçeler arası Gazi Osman Paşa turnuvaları, bölgesel sorunların tespitleri ve halk ağzından çözüm önerileri için saha araştırmaları, bölgemizin uluslararası tanıtımına katkı için Guinness Rekorlar denemeleri, ulusal basın organizasyonlarında 2007, 2008, 2009, 2014 ve 2018'de Ulusal Basın Tokat'ta Hey 15'li tiyatro çalışmaları ve kritik zamanlarda basın toplantılarıyla ülke bölge sorunlarına katkı yapmak adına gerçekleştirdiğimiz televizyon programları.
Gazeteden öte çalışmalarımız toplumsal beklenti ve ihtiyaca göre ödün vermeden devam edecektir. Tarihin hiçbir döneminde ülkesine ve milletine bağlılıktan ödün vermemiş, bütün fırsatları ülke ve millet adına değerlendirmiş ve bu kültürü benimseyen bir ahali yapısına sahip olan Tokat, bu iyi niyet, samimiyet ve hoşgörü duygularının karşılığını bundan sonra fazlasıyla alacağına inanıyoruz. Tokat'ı gelecekte fırsatlar kenti yapacak, tarihi ve kültürel zenginlikleri, bozulmamış doğal coğrafyası, verimli toprakları ve en önemlisi de ülkemiz geneline yayılmış ciddi insan kaynaklarına sahip olmasını en büyük fırsatlar olarak değerlendiriyoruz. İnsanlığın geleceği küreselleşme kıskacında pençeleşirken, dünyada bunca fırsatların bir arada bulunduğu coğrafya oldukça sınırlıdır. Gücümüzün farkında mıyız?
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle.
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Tokat Gündem, gazeteden öte çalışmalar. Tokat Gündem, senaryosu baştan yazılan bir filmin hikayesi değil. Doğru bildiklerini gerçekleştirdikçe, bilmediklerinin önü açılan, içi heyecan dolu bir ekibin öyküsü. Kısıtlı imkanlara rağmen ha gayret diyen bir ekibin hikayesi. İlişkilerini ikili menfaatlerden çok toplumsal fayda üzerine kuran, gönül teli her nameye çalmayan bir ekibin ortak çalışmasıdır Tokat Gündem. Ülkemizde para politikalarının ardı ardına başarısızlıkla sonuçlandığı, devalüasyonların yaşandığı, hatta köşe yazarlarımızdan Okay Karacan'a göre çarkların dönmediği bir dönemde yayın hayatına gözlerimizi açtık. Kısıtlı imkanlara rağmen içi heyecan dolu küçücük bir ekiple paslanmış çarkları döndürmeye katkı yapmak arzusundaydık. Sadece bölgemiz için değil, ülkemiz için de. 20 yıllık yayın hayatımız boyunca sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiren grubumuz, yerel yayıncılığa da farklı bir anlam yüklemiştir.
Sporun kardeşliği çerçevesinde ilçeler arası Gazi Osman Paşa turnuvaları, bölgesel sorunların tespitleri ve halk ağzından çözüm önerileri için saha araştırmaları, bölgemizin uluslararası tanıtımına katkı için Guinness Rekorlar denemeleri, ulusal basın organizasyonlarında 2007, 2008, 2009, 2014 ve 2018'de Ulusal Basın Tokat'ta Hey 15'li tiyatro çalışmaları ve kritik zamanlarda basın toplantılarıyla ülke bölge sorunlarına katkı yapmak adına gerçekleştirdiğimiz televizyon programları. Gazeteden öte çalışmalarımız toplumsal beklenti ve ihtiyaca göre ödün vermeden devam edecektir. Tarihin hiçbir döneminde ülkesine ve milletine bağlılıktan ödün vermemiş, bütün fırsatları ülke ve millet adına değerlendirmiş ve bu kültürü benimseyen bir ahali yapısına sahip olan Tokat, bu iyi niyet, samimiyet ve hoşgörü duygularının karşılığını bundan sonra fazlasıyla alacağına inanıyoruz. Tokat'ı gelecekte fırsatlar kenti yapacak, tarihi ve kültürel zenginlikleri, bozulmamış doğal coğrafyası, verimli toprakları ve en önemlisi de ülkemiz geneline yayılmış ciddi insan kaynaklarına sahip olmasını en büyük fırsatlar olarak değerlendiriyoruz. İnsanlığın geleceği küreselleşme kıskacında pençeleşirken, dünyada bunca fırsatların bir arada bulunduğu coğrafya oldukça sınırlıdır. Gücümüzün farkında mıyız?
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle.
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Tarih yalnız sayfalarda saklanmaz. Gizemli lezzetlerden bir nebze tatmak için tarihin davetine icabet etmek gerek.
Bazen 900 yıllık tarih 900 adımda yaşar. Bazen damakta doyumsuz bir lezzettir. Tarih kitaplarda değil, sokaklarda yaşanır.
Oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 23 numara Eray Uysal. Giren oyuncu 22 numara Ali Can Özel.
Bravo Eray, bravo Alican. Bravo. Bravo. Kalecimiz bugün maşallah var. Mikail altyapıdan yetişen hemşerilerimizden bir tanesi. Kalecimiz. Güzel bir ortayla gol gelir mi Dursun abi?
Bravo, bravo.
Yine yıktılar bizi yere.
Bu arada Merter Uçkunoğlu
Ne diyor abi?
Tokat'a dairin heykelinin dikilmesi gerektiğini söylüyor.
Kimin? Senin mi? Tokat'a dair.
Tokat'a dair.
Neden abi?
Sosyal medyada bilmiyorum ama.